Merhaba arkadaşlar. Bugün karda çok kar yağdı. Karda Mete bisiklet sürmeye çalışacak. Kamyonunu sürecek. Evet, bir tane kepçe getirdi, bir tane motosiklet getirdi. Bakalım sürebilecek mi karda? Çok kar yağdı ama. Bence süremeyecek. Meteciğim, sürebilecek misin? Gel bakalım, oyna bakalım. Tamam. Evet arkadaşlar, Mete getiriyor. Tamam. Ops. Arkadaşlar, Mete bence motosikletini süremeyecek. Kara saplanacak. Meteciğim, sürebilecek misin? Hadi o tarafta sür oğlum, o tarafta. Meteciğim gel. Evet. Evet arkadaşlar, sürmeye çalışıyor ama kar yağdı, çok kar yağdı. Mete süremiyor motosikletini. Motosiklet gitmiyor mu babacığım ya? Gel şurada sürelim, gel. Gel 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 gel. Gel burada burada. Burası çok güzel, burası çok güzel. Evet evet evet, burada sürelim, evet. Evet. Arkadaşlar gitmiyor motosikleti. Karda saplandı kaldı motosikleti Mete'nin. Aa evet, gördün mü Mete, gitmiyor değil mi?
Gidiyor.
Gidiyor mu? Çok az gidiyor. Evet. Biraz daha kepçesini sürsün Mete. Kepçeyi sür bakalım, biraz da gidecek mi? Oo.
Gidiyor bence.
Bence de çok az gidiyor ama. Meteciğim. Mete, ne yapacağım biliyor musun? Bence çöp kamyonunu getir. Buradaki çöp varsa çöpleri al, tamam mı? Hadi çöp kamyonunu getir.
Bunları mı alayım? Tarihi mi?
Evet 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 evet.
Burada mi?
Buradakileri, evet. Arkadaşlar çok kar yağdı buraya. Mete karda. Evet arkadaşlar, çöp kamyonuyla oynuyor şimdi. Bakalım çöp kamyonu tüm karları toplayabilecek mi? Mete toplayabilecek mi sence çöp kamyonu?
Toplayacak.
Aa arkadaşlar, çöp kamyonuna karları topluyor Mete. Sonra götürüp karları başka bir yere boşaltacak. Acaba karların hepsini toplayabilecek mi? Bu kadar çok kar var arkadaşlar. Kocaman karlar var burada. Aa, Mete bisiklet sürebilecek mi acaba? Mete, bence bisiklet süremeyeceksin bu karda. Bisikletin gitmeyecek. Doğru mu?
Mete.
Evet.
Kapatayım ağacı.
Tamam. Bisiklet sür bakalım, bir bisiklet gidecek mi burada? Şu karın içine at bakalım bir. Karın içine at. Ups. Evet arkadaşlar, kara saplandı. Kara saplandı. Şimdi bisiklet sürmeye çalışacak. Bisiklet gider mi sence Mete? Burada bir sür bakalım.
Getirmeye gidiyor.
Aa, kepçe kurtarmaya geliyor arkadaşlar. Çöp kamyonunu kurtaracak. Kepçe çöp kazıyor mu?
Kazıyor iyice, kazıyor. Kazıyor.
Tamam. Bence kurtaramayacak.
Motor tutabilecek mi motor?
Motosiklet kurtarabilecek mi? Bir deneyelim arkadaşlar. Bence motosiklet de kurtaramayacak Mete'nin çöp kamyonunu.
İşte tuttu bence.
Ha. Yok, o da kurtaramadı. Bence bisikletle dene. Bence bisikletle dene.
Tuttu işte. Ben tuttum.
Kurtarıyor mu? Aa, kurtardı arkadaşlar. Mete kamyonunu kurtardı. Kara saplanan kamyonunu kurtardı. Oo. Mete karın içine attı. <laughs> Kamyonu niye kara atıyorsun oğlum? Kara mı saplandı kamyonun?
Buna nasıl düştü bununki?
Gitmiyor mu?
Gitmiyor.
Arkadaşlar gitmiyor. Mete'nin kamyonu şeyde karda saplandı kaldı. Gel bisikletle dene bakalım. Bir bisikletin burada bak. Bir bisikletle dene. Bırak onu oraya. <clears throat> Evet, oraya bırak. Şimdi bisikletle dene. Bir bisiklet. Bisiklet.
Onda tas.
Ha, karın içerisinde.
Tatmıyor ona.
At at. Arkadaşlar kara atıyor Mete ona. Aa, karda kayboldu kamyon. Kamyon.
Döndü.
Göründü mü? Tekrar temizledi Mete. Şimdi. Evet. Mete kara saplandı değil mi o?
Ben yaparım.
Tamam. Meteciğim, biraz da bisikletini sürmeye çalışsan olur mu? Bence bisikletin hiç gitmeyecek burada. Bak o karda saplandı kaldı. Arkadaşlar çöp kamyonu karda kayboldu. Mete'nin çöp kamyonu kayboldu. Bisikleti sürebilecek mi acaba? Bakalım bakalım. Bisiklet gidecek mi? Bence gitmeyecek arkadaşlar bisiklet.
Pasta yiyecek bir pasta.
Hadi bakalım. Parkta da kar var. Hadi bakalım devam et, gidebilecek misin? Şurada, bu tarafta Mete. Bu tarafta. Evet arkadaşlar bisiklet de süremiyor Mete. Mete bisikletini de Aa, karda gitmiyor değil mi?
Yine gitmiyor.
Kar yağdığı için arkadaşlar Mete'nin bisikleti karda kaldı. Evet, yardım çağıralım. Yardım çağır bakalım. Yardım çağır hadi.
Yardım çağırır mısın? Ben dönmedin.
Karda kaldık de.
Tatlı tardık.
Tamam arkadaşlar şimdi.
O da tatlı tarmış.
Evet arkadaşlar ona da yardım çağıracağız. O da karda kaldı. Bunlar da.
Burada.
Evet arkadaşlar. Meteciğim hepsi karda mahsur mu kaldı ya bunlar ya?
Bu
Hı hı.
Aa, motosikleti gömüyor galiba karda. Arkadaşlar motosiklet karın içerisinde saplandı kaldı.
Gördüm.
<clears throat> Çöp kamyonu da karın içerisinde saplandı kaldı arkadaşlar. Hepsi karda kaldı. Kepçe geliyor şimdi. Kepçe geliyor. Kepçe onları kurtarmaya geliyor arkadaşlar. Bence kurtaramayacak kepçe.
Kurtaracak beni.
Kurtaracak mı? Hadi deneyelim bir. Oo.
Motosiklet temizliyor önce.
Evet. Temizliyor, kurtaracak şimdi. Ha, kurtardı. Evet. Meteciğim, kepçesi Mete'nin motosikletini kurtardı. <clears throat> Aa, karın içerisinde saplandı arkadaşlar. Evet, evet, evet Mete. Kara göm onu Mete. Mete kara gömüyor şimdi kepçesini. <laughs> Aa, karda kayboldu. Arkadaşlar karda mahsur kaldı Mete'nin kepçesi. Nasıl çıkacak acaba oradan Mete o ya?
Bunu da yapayım.
Bunu da yap, bunu da yap. Evet, evet, evet. Evet, çöp, çöp.
Bunu da yapayım.
Yap, yap, yap. Yap, yap, ona da yap. Arkadaşlar hepsi karda kayboldu bence. Aa, hepsi kayboldu arkadaşlar. Karda hepsi kayboldu. Meteciğim hadi arkadaşlara bir görüşürüz, bay bay yapalım. Gel.
Önce buraya gitmeyi unuttum.
Gideceğiz ama önce bay bay yapalım arkadaşlara.
Hayır, benim unutmayın.
Arkadaşlar görüşürüz. Abone olmayı unutmayın bize. Bay bay.